Arkadaşlar, İstanbul'dan çıktım yola. İzmir, Adapazarı, Gebze, Bolu'ya gelmeden verdim mola. Ula vermez olsaydım. Keşke vermez olsaydım. Donuma sıçsaydım. Bu ne rezalet, bu ne kepazelik. Ula diyorlar ya hani Bolu Dağı'nda. Ha bu efeler var ya efeler. Efe türemiş. Nereden gelmiş, nereye gider bilmiyorum. Ula kötü bir tane o eski vabisler var ya. Ondan var, Skoda gibi böyle bacakları yamulmuş. Ula aldım birinci vitese gitmiyor. Ben bunlara yardım edecek sanıyorum bana. Ha bu var ya bu, bu geldi. Ya dedi bu ne yapıyor? Dedim ya bir yardım edin. Ula hemen aa, ağzımın şahına dayadı tabancayı. Bu bu bu. Ya bu biraz insaflı. Bu diyor ki bu, bu var ya bu, bu diyor ki diyor, buna diyor ki, ya diyor elini ayağını bağlayalım diyor. Bu diyor ki buna, ya diyor ne yapacak? Ya diyor ne yapacağı var mı diyor ya. Ya, ya yıllardır dağdayız diyor. Ulan bir avuç bıyığım var, şuna bir bak hele bana sulanıyor. Bak bu bu bu. Ya bu yine biraz insaflı. Ya bu diyor ki ya yapma etme diyor ya diyor buna mı düştük diyor. La bu öyle bir gözü kararmış, öyle bir döndü. Ya, ya dedim ya etmeyin eylemeyin, ben siz dedim yardım edecek diye bekliyorum. Siz diyorum ne yapıyorsunuz? Ya köye giderken de bizim muhtar dedi ki ya gelirken de orada dedi. Basma var ya basma. Biliyor musun? Eskiden basma derlerdi. Şöyle vurdu muydu cırt diye yırtarlardı biliyor musun? Ulan ben adama ne diyeceğim? Arabayı satsam ödeyemem. Adam parasını gönderdi bankadan. Postayla gönderdi, postayla. Ama bunda bir tane insaf yok var ya. Yine şu azıcık insaf. Ya diyorum ne yapacaksanız yapın da beni bırakın.
Bırakmıyorlar.
Bırakmıyorlar. Bu diyor ki ya bırakalım diyor. Yazık günahtır diyor. Ya çoluğum çocuğum var diyor. Buna diyorum buna buna. Ama bu hiç insafa gelmiyor. Tamam mı?
Çok insafsız.
Tabancayı kaldırmış böyle. Böyle bekliyor. Diyorum indir şu tabancayı. İndirmiyor adam tabancayı. Ben diyorum çıkacağım da bu diyor çıkamazsın. Ulan o arada ne olduysa tamam mı? Öksürük mü tuttu, pısırık mı tuttu, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Tüh dedi bunlar. Nasıl bir fırttım ellerinden arabayı da bıraktım. Bunlar beni alırken gerisin geri geldim, arabayı çalıştırdım, çıkıyorum gidiyorum. Çıktım Bolu Dağı'ndan yola. Gene de kurşunlu.
Kurşunlu, Çerkeş.
Ne çabuk geldin lan ya.
Çerkeş'i unuttum. Çerkeş'e geldim.
Herkesi sen
Çerkeş'e geldim lan diyorum, şabak gözü düştü diyorum, Çapankaya Şaban üzerine ne kaldı diyorum şurada ya. La kurşunluya gelmeden tam o koşu var ya biraz. Orta yolunu döndüm. Ulan o sette yol şöyle bir yol var biliyor musun? Oraya geldim.
Rampaya çıktın.
Rampaya geldim yine durdum. Ama bu yine yetiştiler abi peşime. Lan nereden çıktınız siz? Beni niye takip ediyorsunuz? Başka kimse yok mu? Parlağını bulun, bıyıksızını bulun. Görmedin mi hiç kimsenin yolda?
Bıyıklı bıyıklı.
Ben, benden ne istiyorsun sen?
Gördüm gördüm oradaydı.
Ne istiyorsun sen benden?
Benim senden işim var şimdi.
Sallandım indim yukarıdan aşağıya. Bunlar peşimden geliyor, ben kaçıyorum. Bunlar peşimden geliyor, ben kaçıyorum. Ha kaçtı kaç, ha kaçtı kaç. Kaçıyorum ha.
Motor yağı yakıyor.
Yakmaz mı, ne biçim yakıyor? İkisi de göktere bakmışlar. Şunlara bir bakalım. Hep arkama koşmaktan oldum ben lan. Lan abi yukarıdan aşağı sallandım. O ortayı nasıl geçtim ben bilmiyorum. He, araba böyle gidiyor. Zapt edemiyor.
Direksiyon.
Şabanözü'nün içine girdim, o kıvrım yola şöyle orayı döndüm. Ona bir baktım ki bizim koyu muhtarı.
Çıktı.
Ya, ya dedim ha Allah razı olsun. O arada baktım jandarma karakolda yakın yolda. Bunların ikisi jandarmayı görür görmez var ya, geri bir dönüyorlar anam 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 anam. Nasıl gidiyorlar nasıl nasıl nasıl. Ondan sonra jandarma beni aldı da bunların da elinden kurtuldum.
Nasıl gidiyor?
Ya.